Ali bin dolara bir bilgisayar almış ve zaman içinde performansı düşük olduğu için bazı parçalarını değiştirmiştir. Aldığı kasayı, yani bin iki yüz elli T L'ye aldığı bir kasayı, tamam mı arkadaşlar, yedi yüz elli T L'ye satıp bin beş yüz T L'ye yeni bir kasa almıştır. O zaman doların, dolar kaç T L'ydi? yedi nokta beşti. Tamam mı? Yani kasayı bin beş yüz T L'ye almıştır yeni kasayı. Eski verdiği parayı çıkartırsak, yedi yüz elli çıkartırsak yedi yüz elli kalacaktır. Tamam mı? Neden çıkardım? Çünkü zaten yedi yüz elli T L'yi vermiş adam. Cebinden eski verdiği para. E, eski verdiğinin paranın üstünde yedi yüz elli T L daha eklemiş ki yeni bir kasa almıştır. Tamam mı? Bunu bölersek, yedi buçuğa bölersek kaç kalır? yüz dolar. Tamam mı? Dolar bazında bulacağız. Kasayı yüz dolara değiştirmiştir. Peki işlemci için de aynı işlemleri yapacağız. iki bin dört yüz T L'ye sat, e, satın almıştır. Yeni bir işlemci almıştır. Eski işlemciyi kaça satmış? bin sekiz yüz T L'ye satmış. Demek ki ne kadar vermiş? Yeni paradan kaç T L gitmiş? iki bin dört yüzden bin sekiz yüz T L'yi çıkartırsak arkadaşlar kaç kalır? altı yüz. Demek ki cebinden altı yüz T L vermiştir. Bunu da dolar bazında yazarsak, yani sekize bölersek kaça eşittir? yetmiş beş. Tamam, yetmiş beş dolar. Son olarak anakartını da değiştirmiş. Kaç T L almıştır yeni anakartını? dokuz yüz yetmiş beş T L almıştır. Kaça satmış? Eskisini iki yüz elli T L'ye satmıştır. dokuz yüz yetmiş beş eksi iki yüz elli kaça eşittir bu? Bakalım, yedi yüz, yedi yüz yirmi beş T L eşittir. Dolar kaç T L'ydi o zaman? on dört nokta beş. on dört nokta beş. Bölersek arkadaşlar buradan da elli dolar çıkar. Tamam mı? Evet, bu değişiklikler sonucunda Ali'nin bilgisayarı kaç dolara mal olmuştur demiş. Eskiden Ali bin dolar vermişti. Artı, e, kasa için yüz dolar daha verdi.
Artı neyi değiştirmiş? İşlemci için işlemci için e, yetmiş beş dolar daha vermiş. Son olarak son olarak anakart için de elli dolar vermiş. Evet. Bunun sonucu arkadaşlar bin iki yüz yirmi beşe eşittir. Cevap A şıkkıdır.